Merhaba sevgili dostlar. Çok özel bir günde çok özel bir konukla beraberiz. Bahçeşehir Üniversitesi Akademisyeni Necati Aydın. Hoş geldiniz değerli hocam. Siz bizim
Sağ olun, çok teşekkürler.
Önce Vatan Gazetemizin de aydın tarihçisiniz, çok değerlisiniz, değerli eserleriniz var, tarihçisiniz, yazarsınız, oğlumun değerli öğretmenisiniz. Saymakla bitmiyor hocam. İyi ki varsınız diyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok da şıksınız hocam. Arkanızda da çok güzel bir tablo var.
Çok sağ olun.
Bugünün önemine, anlamına uygun bir şekilde. Bugün İstanbul'un fethinin 568. yılını kutluyoruz. Bu çok değerli şehir, şükürler olsun ki bizimle beraber bence dünyanın en güzel şehri. Bununla ilgili böyle güzel anlatımınızla bilgileri sizden alacağız. Değerli takipçilerimizle biz de bilgileneceğiz, izleyeceğiz sizden. Bu şehir nasıl alındı hocam? <laughs> Kolay olmadan mı oldu sonuçta?
Evet. Şimdi Philip Mansel denen bir yazar var. Dünyada da tanınan. Onun deyimiyle dünyanın arzuladığı şehir İstanbul. O Konstantinopolis diyor ama ben İstanbul diyorum. Dünyanın arzuladığı şehir.
Aynen, ben İstanbul diyorum. Hala
Dünyanın incisi.
Konstantinopolis diyemiyorum bile, İstanbul. <laughs>
Evet, İstanbul.
Evet.
Yani İstanbul, İslam'ı bol, İslambol iken kullanılmış bu. Osmanlı döneminde bu yazışmalarda var. Ama İstanbul olarak şu anda bizim gönlümüzde başımızın tacı, her şeyimiz Hakkari'den, bakın Hakkari'den Edirne'ye çapraz konuşuyorum.
Evet. Kesinlikle.
Muğla'dan Artvin'e, nereye giderseniz gidin herkesin içinde bir özlem vardır, İstanbul özlemi.
Evet hocam ya. Nereye gitsem burayı özlüyorum. Hemen Boğaz'a gitmek istiyorum. Sanki her gün oradayım. Halbuki yılda bir falan görüyorum ama başka bir tılsımı var sanki.
Evet,
Büyülü bir şehir gibi. Sanki mübarekler koruyor.
aynen.
Başka bir koruması, havası var yani gerçekten.
Zaten İstanbul fethedildikten sonra koruyucular da vardır. Onlar kimlerdir? Hemen de konuya Yahya Efendi Beşiktaş'ta.
Evet, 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 evet.
Değil mi?
Yani
Efendim Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Üsküdar'da, Yuşa Hazretleri, efendim Beykoz'da, Telli Baba Sarıyer'de, bunlar İstanbul'un manevi koruyuculardır.
evet, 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 evet. Çok değerli.
Bunlar denizcilerin pirleridir.
Kesinlikle.
Denizciler sefere çıkmazdan önce Yahya Efendi'nin duasına alma nasibiyle tabii vefat etmişti ama sağlığında da böyle. Yani İstanbul manevi bir havası var gerçekten.
Evet.
O manevi hava bize nereden geliyor? İlk onu söyleyelim. Bakın. Le tühten hanel Konstantiniyetü vel ni'mel emru emruhu ve le ni'mel ceyşü zalikel ceyş.
Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden komutan ne güzel komutan.
Aynen öyle.
Bu
Bundan daha değerli ne olabilir?
evet, bu cuma gününe de denk gelmesi bizim için ayrı bir kutsaliyet diyelim.
Aynen.
Yani şöyle diyelim, İstanbul fethedilecektir. Çünkü İstanbul arzusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de, bütün İslam ordularında ve Müslüman Türk devletlerinde.
Evet.
Müslüman Türk devletleri, hatta Türk olmayan devletlerde 29 defa kuşatılmış, alınamamış.
Evet.
Bunlarda bir mucize, Fatih'te bir keramet göreceğiz tabii ki.
Kesinlikle.
Şöyle diyelim, Hazreti Muhammed'in 4 mektubu vardır. Hazreti Muhammed peygamberliğini ilan ettiği, yani bildirdiği zaman birisi İskender'e Patriği Mukavkıs'a, diğeri Habeş kralı Necaşi'ye, bir diğeri İran Kisra'sı, yani İran Şahı'na, bir dördüncüsü Heraklius, Bizans İmparatoru Heraklius'a. Ben Hazreti Muhammed, Allah'ın elçisiyim, Türkçe söylüyorum. Efendim, o mektuba sadece İskenderiye Patriği çok güzel bir hediyelerle cevap verdi. Necaşi güzel cevap verdi. Heraklius şüpheli davrandı ama İran Kisra'sı hakaret etti fakat başına sarayı yıkıldı. Heraklius'un çok kısa öz bir şeyi vardır. Ben anlatıyorlar ona. Hatta o elçilik görüşmesinde Ebu Süfyan da bulunduğunu söylüyor. Ebu Süfyan tabii Hazreti Muhammed'i korumuyor. Ama o şeyde imparatorun böyle bir peygambere her türlü hizmete hazırım dediği söyleniyor.
Tabii.
Yani nihayet İstanbul, İskenderiye, İran ve Habeşistan bugün Hazreti Muhammed'in mektubundan ziyade düşünceleri Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inin emrettiği yerler olarak İslam'ın elinde. O nedenle İstanbul önemli diyoruz biz.
Ne kadar
Şimdi İstanbul 29 defa kuşatma geçiriyor.
çok hoş.
Çeşitli milletler tarafından. Ama en çok da bizde.
<laughs>
Peki
Ya bizim olacak ya bizim olacak.
olacak. Zaten ne diyordu Fatih Sultan Mehmet? Ey Konstantiniye, ya ben seni alırım ya sen beni alırsın.
Ya sen.
Yani bu aşk, bu sevgi beni götürecek diyor. Ama canımı alacak, ama savaşarak alacak, ama hasta olurum, ama İstanbul aşkı. Bu nereden geliyor? Dedesi, büyük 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 dedesi Osman Gazi'de. Osman Gazi'nin derler ki, rivayeti odur ki, raviler derler ki, Orhan Bey'e şöyle bir söz söylediği söylenir, özetlenir. İstanbul'u al gülzar eyle.
İstanbul'u gül bahçesine çevir diyor.
Ay hocam gene ürperdim ya. <laughs>
Estağfurullah. O büyük dedesi kimde var bu? Yıldırım Beyazıt'ta var bu aşk.
Evet, evet.
Anadolu Hisarı'nı yaptırıyor.
Evet.
Bu aşk kimde var? Babası 2. Murat'ta var. 2. Murat ki bakın öyle bir babanın oğlu bu. Dünya hükümdarları içerisinde yani demokrasiyi yani 19. yüzyılı bir şöyle unutursak, geriye doğru gidersek yani 1900 yıl yaşayan dünya üzerindeki hükümdarlar arasında tek bir kişidir.
O şartlar.
Onu tek yapan şudur: kendi gönül rızasıyla, kendi isteğiyle, severek, bilerek, isteyerek tahtını bırakan kişidir.
Gerçekten ender.
Bunun için bu da İstanbul aşkı için bırakıyor.
Evet. Çok anlamlı.
Bakın bütün hükümdarlar yani mutlakiyet ve diğer rejimlerde yani ya ölene kadar devam ederler ya efendim işte bir herhangi bir olay olur.
Tabii. Evet.
Değil mi? Ama 2. Murat ne dedi? Görelim Mehmet ne edecek?
Evet. Çok da genç yaştaydı.
Mehmet daha genç, daha 14 yaşında deniyor. 14 yaşında ama çocuk yani.
Evet.
Daha reşit değil yani.
Evet.
Daha reşit değil.
Ama çok zekiymiş hocam.
Özetle şöyle diyelim. İyi bir mühendis. 21 yaşında ama iyi bir mühendis. Mühendis olmaz toprağın dökümünün başında bulunur mu? Macar Urban'ın Osmanlı'ya kabulünü sağlar mı?
Aynen öyle.
İyi bir mühendis.
Hocam pardon bölmeyeyim, buyurun.
Estağfurullah. Dinliyorum.
Yok yok, siz devam edin sonra söyleyeyim hocam.
İyi bir mühendis. Fatih Sultan Mehmet, yani Mehmet dünyayı okuyan bir insan. Çok çok aydın bir insan. Yani Batı klasiklerini okuyan, yani Grekçeyi bilen, Sırpçayı bilen, Arapçayı bilen, Farsçayı bilen, İtalyancayı bilen.
Evet. Çok güzel yapıyorlarmış zaten padişahlarımız.
Çünkü
Kendi şahsına özel de ayrıca.
evet 2. Murat'ın oğlu o.
Evet.
Öyle bir 2. Murat'ın bir özelliğini daha söyleyeyim. Milletine düşkün.
Daha ne olsun?
Bugün konuştuğumuz Türkçenin konuşulmasını isteyenlerden birisi odur. Belki çok kişi bunu bilmez. Bu eserleri getirtmiş, Türkçe'ye çevirtmiş, Türkçe olsun demiş.
Evet, evet.
Neyse biz esas konumuza dönelim. İstanbul'u alacak kişi böyle bir genç. Yatmıyor, uyumuyor.
Çok özel.
Evet, Edirne Sarayı'nda sabah ezanına doğru Akşemseddin namaza hazırlanırken bakıyor ki ışık yanıyor.
Evet.
Bu sultanın odasında gidiyor, soruyor, sultanım hayrola bir rahatsızlık mı var? Ben biraz senaryolaştırıyorum ama bu böyle.
Yok hocam diyor, iyiyim. Neden yatmıyorsunuz? Yatıyorum İstanbul, kalkıyorum İstanbul, uyuyamıyorum ki hocam.
Aynen öyle. Ama gerçekten İstanbul öyle bir yer hocam ya.
Evet. Tabii o aşk işte onu yaptırır.
Şimdi konuşmadan önce babamla konuştuk da Önce Vatan Gazetemizin imtiyaz sahibi Abdullah Kosman çok selamlarını iletti. Bu yayından dolayı çok sağ olun.
Selamlarımı iletiyorum ben de, hürmetlerimi.
Ne kadar zeki olduğunu anlattı. Hani daha İstanbul'u fethetmeden önce karşı kıyıda bana bir geyik derisi kadar yer verin demiş. Onlar da vermişler, o deriyi incecik iplik haline getirip sonra kocaman <laughs> öylesini yapmış.
Evet. Rumeli Hisarı'nı yaptı.
Evet, aynen öyle. Onu konuştuk biz de.
Şimdi çok güzel. Abdullah abimiz güzel söylemiş. Şimdi şöyle diyelim.
Evet.
Ya Abdullah abi dedim, doğru dedim değil mi?
Evet evet doğru.
Ne bileyim dedim, ben de bunadım mı, ne oldu yani?
Yok hocam, olur mu öyle şey?
Şimdi estağfurullah.
Zekisiniz maşallah. <laughs>
Şimdi şöyle, niye Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor? Neden Silivri ve Vize kalelerini alıyor? Bir ona bakalım. Önce hazırlık yapıyor. Şöyle diyelim. Çünkü 29 kuşatmanın hepsinde tecrübe edinmiş. Okuyor bunları.
Evet.
İnceliyor. Özetle söyleyeceğim. Fazla zamanımızı almayalım. Silivri Kalesi'ni ben orada yaşıyorum. Yani çoğu günlerim orada geçiyor. Dersimin olmadığı günlerde. Orada benim bir evim var. Silivri Kalesi'ni ben liseyi bitirdim. Yani okurken hele bir gideyim dedim Silivri Kalesi. Devasa bir kale biliyorum ben. O zaman fotoğraf öyle film bilim yok. Kimse de çekmiyor. Aa, Silivri Kalesi'ni bulamadım.
Doğru.
Dediler burada ya. Yani üstündeymişim.
Doğru.
Kalenin önemi şu. Yüksek falezler.
Evet.
Yüksek.
Evet.
Ama o günkü şartlara göre gemiler kürekli ve yelkenli olduğu için kıyıda gitmek zorunda.
Doğru.
Yardım gemileri.
Doğru.
Herhangi bir gemi, ticaret gemisi.
Tabii.
Orada top menziline giriyor.
Hmm. İşte bak, ince bir düşünce.
Top menziline girdiği için engelliyor. Onu hesaplıyor.
Evet.
Peki Rumeli Hisarı'nı ne yaptırıyor? Boğaz'ın en dar yerlerinden birisidir. Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor ki gelecek yardımları engellesin diye. Ama Rumeli Hisarı'nı öyle rastgele yaptırmıyor ki. Planda Hazreti Muhammed'in ismi var.
Ay. Bunlar kader artık yani.
Evet, bu hesaplanıyor. Hiçbir şey hesapsız değil. Beledetün tayyibe. Yani bu rakam Ebced hesabına göre İstanbul'un fethi gününe geliyor.
Evet, söylenmiş zaten.
Yani
Hocası söylemiş tarihi, evet.
evet yani söyle, peki
Ve Hazreti Hızır'ın gelip geldi ona söylediğinde söylemiş.
tabii şimdi şöyle diyelim.
Allah bizi Türkleri seviyor diye düşünüyorum hocam.
Yani benim bir ordum var, ismini Türk koydum diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah'ın da buna
Hocam, Peygamberimizin de Türk olduğu söyleniyor. Ne diyorsunuz? Konumuz dışı ama.
yani isterim. İsterim, o kadar şey değil mi? Hani kavmiyetçi değilim ama yani olmasına da belki günlerce namaz kılarım o yönde, şükür namazı kılarım yani. Yine tabii ki o tabii o Eşrefi mahlukatın en şereflisi tabii ki.
<laughs> Bu da bu programın şeyi oldu, manşeti oldu. Tabii.
Ama elbette onun milliyeti yahut da şu busu bizi pek onun sevgisinde bizi asla ayırmaz.
Tabii, tabii.
Şöyle diyelim, İstanbul'un fethinin sebeplerini bir kısa söyleyelim hemen. Bir, ekonomik sebebi var. İki, askeri sebebi var.
Hı hı.
Üç, dini sebebi var. Yani dini sebep zaten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği hadis-i şerif bir itici bir güçtür yani.
Evet.
Askeri olarak engel. Siyasi olarak görüşmeler, yardımlaşmalar, Avrupa ile bir türlü Osmanlı ilerleyemiyor. Osmanlı'ya zararlar veriyor. Bir diğeri ekonomik olarak da ticaret yapamıyorsun yani, engelliyor. Bu nedenler nedir? Yani Türk milleti nedensiz bir savaşa girmez.
Kesinlikle.
Bakın, nedensiz, peki savaş nasıl başladı? Ne oldu da böyle yer gök birbirine girdi? Gemiler yapıldı, surlar yapıldı. Allah Allah. Peki nasıl başlayacak bu? Bir sebep lazım, bir sebep. Bakın Birinci Dünya Savaşı için ne deriz?
Her zaman.
François Ferdinand hanımı kurşunlandı, bir Sırp öğrencisi. Ya bir tutuklarlar, ceza verirler, biter. Ama her şey hazır.
Bir bahane, bir sebep olsun. <chuckles>
İşte İstanbul'un kuşatmaya başlamasını söyleyelim. Bir rivayete göre Edirne sınırında.
Hı hı.
Ama kuvvetli rivayete göre Beşiktaş Kağıthane sırtlarında Bizanslı çobanlarla bizim Türk çobanlar kavga ederler. Kavga edene bizim çobanları yakalarlar, öldürürler. Fatih de İstanbul'u kuşatmaya başlar. İnanır mısınız?
Tamam işte.
Çünkü
<chuckles> Sebep hazır.
tabii bir gönderme yapacak. Verin, verin der yani. Bir çobanları geri, o suçluları geri verin.
Evet.
Suçluları geri verin, vermezler. Bu tabii işin bahanesi.
Evet.
Söyleyeceğim şu. İstanbul gerçekten alınması gereken, çünkü Osmanlı için bir zarar yeriydi.
Evet.
Sonuçta şöyle diyecekler, bakın İstanbul kuşatması hazırlıkları donanma tamamlanır.
Evet.
4 ayda yapılan bir Rumeli Hisarı vardır. Biz bugün evimizi bile 4 ayda onaramıyoruz.
Tabii canım.
Normal bir 150 metrekarelik evi inanın.
Ağır taşlarla hem de tabii.
4 ayda paramız var, her şeyimiz var, yapamıyoruz.
Doğru.
Bakın Fatih Sultan Mehmet tahta geçtiği zaman biraz onu sıkıştırdılar biliyorsunuz.
Hı hı.
Küçük yaşta diye sıkıştırdılar.
Hı hı.
O bakın mantıkta doğruysa doğru yine doğru sözünü söyler. Şöyle der. Zor durumdadır. Varna Savaşı ve Kosova Savaşları Türk tarihinin önemli savaşlarıdır. Haçlılar sıkıştıracaklardır. Zor durumdadır. Babasına söylediği söz şudur. Babası gelmek istemez. Orada tekrar tahta geçmek istemez. Baba, eğer padişah siz iseniz geliniz.
<chuckles>
ve ordunun başına geçiniz.
Ama ben doğru.
Oğlu çünkü. Ben oğlum olarak söylüyorum. Bak, oğlunuz olarak söylüyorum diyor. Babama söylüyorum. Devamında cümlenin yok. Eğer padişah ben isem size emrediyorum, gelip ordunun başına geçiniz.
Çok güzel.
Babam babam dinlemem diyor. Geleceksin.
Her şekilde oğlu olarak da <laughs> padişah olarak da nasıl olursa.
Ama işte Türklerde bir şey vardır. Ziya Gökalp'ın güzel bir sözü vardır. Bütün Türkler bir ordu, katılmayan kaçaktır. Töremizde yazılı diyor. Harpten kaçan alçaktır.
Kesin.
Bunu kimse kabul eder mi ya?
Tabii.
Kurtuluş Savaşı'nda bir şeydir bu. Nedir? Söylenen meşhur sözlerdendir bu dörtlük. Uzatmayalım. Fatih'i engellemek istiyorlar. Yani Rumeli Hisarı'nın yapımını engellemek istiyorlar. Neden yapılıyor? Neden yapılıyor? Sebebini anlatıyor. Biz ordumuzu geçirirken zorlanıyoruz.
Tabii.
Hatta siz de yardım istedik gemicilerinizde, kayıkçılardan. Bir asker başına bir altın istediniz. Babam çok para ödedi zamanla. Böyle de bir barış var. Söyleyeyim size öyle.
Evet.
Bizans'ta hep de savaşma değiliz yani.
Evet.
Çünkü Bizans bizim kayınbabamız.
Evet, evet. Konuşuluyor.
Kayınbabamız çünkü bizim torunları ortağız yani. Bu nedenle engellemek isterler. Fatih'in onlara söylediği söz şudur. Hani biraz önce dediniz ya, bir geyik derisi kadar yer. O geyik derisini ince ince bir iplik gibi yapmış. İşte ben bu kadar yer istedim demiş yani Rumeli Hisarı için. Bunu manda da denir işte, geyik de denir. Gidin diyor imparatorunuza söyleyin. Engellemek istiyorlar. Ne yapıyorsunuz diye. Şimdiki Osmanlı padişahı öncekilere benzemez. Ben diyor yani benzemez. Bizim gücümüzün ulaştığı yerlere sizin imparatorunuzun hayalleri bile ulaşamaz.
Çok güzel. <laughs>
Hayal bile ulaşamaz. Neydi bu hayal? Bu hayal gemilerin karada yürütülmesi.
Aynen hocam. Kim düşünebilir onu gerçekten de?
Evet, yani düşünemezsin o anda. Ha tamam, gemiler karada yürütülür, öyle olur, böyle olur ama düşünemezsiniz.
Gerçekten öyle. Aynen.
Peki ne bu yaptığı işleri niye hep gizli tutuyor? Bakın sefere giderken vefat etti. Onu kimse bilmiyordu. Nereye olduğunu hala çözemiyoruz. Diyor ki sırrımı sakalımın telinden birisi bile duysa keserim. Sırttan bir insan. Onun için Fatih evet ilk işi İstanbul'u almaktı.
O sırada öyle geliyor hocam. Tabii. Evet.
İstanbul'u aldı, kuşattı. Tamam da neler yaptı ona da bakacağız. Şöyle diyelim, İstanbul Feth kuşatmasında kullandığı teknikler de vardır. Devamlı söylenir. O büyük şahi topları.
Evet.
Şahi topları Bir söylentiye göre 7 saat. Yani 6 ile 8 saat arasında soğuması var. Bir güllesi 900 kilo.
Evet, evet.
Yani bir tona yakın.
Evet. Aynen.
Bunu nasıl yaptın? Nasıl düşündün?
Aynen.
21 yaşında,
Doğru, mühendislik kafası işte. Tabii.
21 yaşında daha.
Evet.
Yani bunun eğlenme yaşı,
Tabii.
güzel bak, aydın insan güzel resim yapıyor. Resim yasak. Bakın çocukluk defteri, yani yayından sonra zamanınız olursa veya izleyicilerim eğer bakabilirlerse, ya o günlerde insan portresi yapmak yok öyle bir şey ama Fatih yapmış, aydın insan.
Evet. Yok, evet. O yüzden kendine de izin vermiş yapılmasına.
Tabii işte kendi resminin yapılmasına da izin vermiş. İlk defa birebir gördüğümüz Fatih Sultan Mehmet'tir.
Evet.
Efendim ben böyle tek düze devam ediyorum ama sorular var istersen.
Estağfurullah. Hocam toparlayalım. <laughs> Nasıl indirmiş oradan gemileri? Tabii çok zor olmuş. Oraya da kolay gelinmemiş.
Evet, onu söyleyelim. Tabii ki İstanbul kuşatması sırasında Bizans'ın durumu ne? Bizans tabii güveniyor ama o anda pardon şey geldi. Allah Allah.
Olsun hocam.
Yine yardımlar bekliyorlar tabii. Oradaki olayı söyleyelim. Bakın Papalık onlara yardım edeceğini söylüyor Vatikan.
Hı hı.
Ama Vatikan'ın bu yardım isteği şuydu: Ortodoks olursanız.
<chuckles>
Bunun üzerine ne diyecekler? Biz Ortodoks olacağımıza Türklerin gelmesini isteriz daha iyi. Ne derler? İstanbul'da Kardinal Külahı görmektense Türk sarayını görürüz daha iyi diye.
Evet, evet, evet.
Ve Bizans yardım bekler. Bizans hatta manevi yardımlara sarılır. Derler ki Çemberlitaş'a İsa konacak, gelecek, dünyaya inmiş olacak ve böylece İstanbul kurtulacak ama Muhammed girmiştir.
Evet.
Yani Mehmet girmiştir.
Aynen öyle hocam ya.
1453 29 Mayıs Salı günü Topkapı'da.
Doğru.
Kaç dakikamız var bundan?
<chuckles> Az kaldı hocam. <chuckles>
O zaman şöyle diyelim. Yani İstanbul'un fethinin özelliklerini, bilinmeyenlerini, Fatih Sultan Mehmet'i bitiremeyiz tabii anlatmakla.
Tabii tabii. Kesinlikle.
O da bir mucizedir, bize gönderilen bir mucizedir.
Evet. Doğru.
Ben şu anda bir laboratuvar şehrinde yaşıyorum. Tarihin laboratuvarıdır İstanbul ve İstanbul'un iki fatihi vardır.
Çok doğru.
Cümlemizi öyle bitirelim.
Ay, çok doğru.
Birincisi Muhammed.
Evet.
Fatih'in ismi Mehmet Muhammed. O aldı. Mustafa kurtardı.
Aynen öyle.
Peygamberimizin ismi ne? Muhammed Mustafa değil mi?
Evet. Aa, ikisi de.
Muhammed aldı, Mustafa Kemal kurtardı.
Evet.
İki Fatih var.
Süper hocam. Hepsinin mekanı cennet olsun.
Bu tesadüf değildir yani. Bakın, biri aldı, biri kurtardı.
Hiç değil. Doğru.
Fatih ne diyordu? Ya İstanbul ben alır ya ben İstanbul'u. Mustafa Kemal ne dedi? Payitahtı kurtarmak esastır. Biliyor musunuz Kurtuluş Savaşı'nın ilk amacı İstanbul'u, halifeliği, payitahtı kurtarmaktı.
Evet.
Onun için ikisinin de kıymetini bilelim diyorum.
Çok. Evet.
İstanbul'un fethi 568. yılı kutlu olsun ve İstanbul'un kıymetini bilelim. Çevresine sahip çıkalım.
Bilelim, güzel şehrimize sahip çıkalım. Aynen hocam.
Sokaklarına sahip çıkalım. Eski eserlerine sahip çıkalım. Büyükşehir Belediye Başkanları kim olursa olsun.
Cennet açıyor.
Ve Büyükşehir Belediye Başkanları bundan sonra geleceklere de söylüyorum.
Doğru.
Ne olursunuz İstanbul'u normal bir şehir gibi görmeyiniz.
Evet. Aynen öyle. Bize emanet edilmiş kutsal bir emanet gibi bakmamız lazım aslında.
Evet, hemşericilik yapmayınız. İstanbul'un hemşerisi yok maalesef, biliyor musunuz?
Doğru. <laughs>
80 ilin hemşerisi var ve İstanbul'a kimse İstanbul'um demez.
Doğru.
Hemen bir yola çıkın uçak yolculuğunda veya otobüs yolculuğunda. Nerelisin? Nereye gidiyorsun? Ankara'ya. Nerelisin? Konyalıyım. Ya İstanbul'dasın ya sen. 40 yıldır İstanbul'da oturuyorsun.
Aynen. Hocam bir İstanbul hanımefendi, İstanbul beyefendisi varmış bir zamanlar.
Evet.
Böyle yoluna güzel çıkarlarmış.
Şunu diyelim.
Aynen öyle.
Yani onun için İstanbul hemşeriliğini de yayalım diyorum ben.
Doğru söylüyorsunuz. Çok güzel mesajlar hocam.
Evet.
Az öz oldu.
Evet.
<laughs> Doyamadık size hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun. Eksik olmayın güzel bilgileriniz için.
Sağ olun.
İnşallah sonsuza kadar da bizde kalacak İstanbul.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun.
Sağ olun hocam.